Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugünkü vakamız Deli Dumrul vakası. 80'lik, sağ olasın, koy koy geliyorum. 80'lik motosikletimiz gene krank gitme vakası olmuş. Çalıştırınca takır takır ses geliyordu ve sonra istop ediyordu. Parçalara bakın içinde. Yani vallahi bunlar nasıl dağılıyor daha 4000'de 5000'de ben anlamıyorum. Krankımız bozulmuş. İçindeki rulman. İleri ileri oyna. Oynatsana bir Yunus. Gitmiş. Aynı zamanda ön varyatörümüz köşelerden kırılmış. Bu da balans yapar arkadaşlar. Şimdi bazı motosikletlerde görüyorum devamlı. Şu orta mil mesela, bunda da biraz boşluk var. Böyle oynadığı zaman bu tabi krankın içinde üstünde hızlıca döndüğünde böyle düz bir şekilde değil de yukarı aşağı dönüyor. Bu da krankımızın bilyalarını bozuyor. Krankı bozuyor, yamultuyor. Bu tür sorunlar oluyor. O yüzden varyatörlerin zaman zaman sökülüp ön varyatörün yatağında boşluk var mı yok mu diye bir bakmamız gerekecek. Bilginiz olsun. Onun dışında egzantrik mil yataklarında çizikler var. Egzantrik zincirimiz bayağı bir kötü olmuş. Bu da değişecek. Sünüyor yani sağa sola. Durum bu. İşte bunlarla yüksek hızla gittiğiniz zaman bunlar dayanmıyor. 80'liğe çevrilmiş gene. 50'lik olunca kranktan çok fazla bir sıkıntı vermiyor ama 80'lik olunca veriyor. Burada da görüyor musunuz bilmiyorum da çizikler mevcut. Motorda yağ eksiltme var. 700 milim normalinde bunlar yağ alıyor. 700 milim hadi çıkmasa bile 600 milim çıkması lazım ama arkadaşımızdan 200 milime yakın yağ çıktı. Yani yağ eksiltiyor. Aynı zamanda duman lastikleri değişecek. İçindeki, bunların içinde.
Şimdi durumumuz bu. Tekrardan hayırlı günler. Motorlarınızı zorlamayın. Bir de şunu söyleyeyim. Motor toplanırken yağ pompasını muhakkak değiştirin. Zaten çok bir para değil. Bunları değiştirin yani. Tabi takarken de çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakın. Bizim iki defa üç defa başımıza geldi. Sıfır aldığımız malzeme de çalışmadı. Bilginiz olsun. Hayırlı günler.